Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Baldi'de hile kodlarını inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi e, hemen diğer istediğimiz kadar yanlış yapabiliriz. O yüzden yani hiç e, yani sorulara parmak yormaya neyse, her neyse, şunları hemen yaz. dokuz artı dört on üç. bir artı altı yedi. Bu arada bu kadar e, yani sorular hiç yenilenmeyecek mi? Evet. Neredeyse hep aynı sorular çıkıyor şimdi. Sesi azıcık kısalım. Ha, tamam. Şöyle hemen diğer tarafa. Ha, ver coin'i. Hoşça kal. Bu seferki kodumuz bizi bir tane odaya ışınlıyor. Zaten iki tane kod var. sıfır eksi üç. Hemen e, sallayalım ya. Salla gitsin. Evet. Şimdi kodu hemen yazalım. Arkadaşlar kod zaten ekranda bir tane metinde yazacak. Yani oradan siz de yazarsınız. Evet. otuz bir yetmiş bir sekiz. Evet. Böyle bir yere geliyor ekran. Ee, böyle bir yerde oluyoruz. Evet. Gördüğünüz üzere bizi böyle Backrooms'taki gibi bir tane kafa kovalıyor. Çok havalı. Yani şu otuz birlik kodu yazarsanız buraya geliyorsunuz. Başı otuz bir olan. Evet. Gördüğünüz üzere hemen diğer kodumuza geçelim. Çok da vakit kaybetmeyelim burada. Hala beni kovalıyor. E, e, şey yakalayınca bir şey oluyor mu? Yok, olmuyor. Adama şu anda kötü şeyler yapıyorum. Neyse her neyse. Ee, hemen diğer kodumuza geçelim. Evet, hemen diğer kodumuzu yazalım. Bu da son kod zaten. Ters çevrilme kodu. Yani bu kodla beraber ters çeviriyoruz yani kendimize. Hemen bunu hemen salladık. Gerçi sallamaya da çok gerek yoktu. Dur. Sonuçta o kadar kullanacağız. Ee, hemen burayı yeniden yazalım. Hepsini doğru yaptık. Evet. Ee, hemen diğer şeyi de halledelim. Coin almaya gerek yok. Geldik. Defterden altı eksi dört hemen cevabını yazalım. Dur, tuş basmıyor. Tuş. Ha, tamam. altı artı yedi. Hemen şunu da tuş nedense bozulmuş ama ay lan. Neyse tamam. Ee, e, şey e, tamam, sıkıntı olmaz. Yanlış yazma. Sonuçta bir sorudan sıkıntı olmaz. Hemen kodu söyleyelim arkadaşlar. elli üç, bu diğerinkinden daha uzun. elli üç sıfır dört beş sıfır.
Evet. Tamamını ben de şu anda bir tane videodan bakıyorum arkadaşlar. Burada yazı farklı oluyor. Tavana e, bir şeyleri yapıştırabilirsin diyor. Zaten ekranda yazıyor kod. Gördüğünüz gibi böyle ters çevriliyoruz. Baldi oradan geliyor. Gördüğünüz gibi şu anda ters çevrildik. Arkadan, evet. Şöyle bir gezelim bakalım. Ee, müdür var. O kimdi? Dinlenmen gerekiyor diyor da. Ee, devam edelim. Anne ya ya. Ee, neyse tamam. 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 Neyse arkadaşlar, zaten iki tane kod vardı. Çok da bir şey demeye gerek yok. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Daha fazla böyle videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bok kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.